Bu hafta kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Haftanın ilk videosunda sizlerle beraber biraz paranın gücünü konuşmak istedim. Burada para, burada da güç var. Aslında ikisi de para ve güç. Arkadaşlar, bir telefona elli bin liradan fazla verince ne kazanıyoruz da on beş bin lira verince ne kaybediyoruz? Gerçekten pahalı bir telefon almaya bu kadar gerek var mı? Bence bunu oturup bir tartışmamız gerekiyor dedim ve sizlerle beraber yeni bir video çekmek istedim. Burada gerçek bir amiral gemisi iPhone on dört Pro Max var. elli bin liranın üzerinde bir fiyatı var. Biliyorsunuz dolar kurunun artmasıyla beraber fiyatı gerçekten çok fazla yükseldi. Bu tarafta da karşımızda ülkemize yeni gelmiş bir telefon var. Nothing Phone bir. Bu telefonun en büyük özelliğini size göstermek istiyorum. Bakın hemen şöyle göstereyim. Arkadaşlar, telefonun arkası şeffaf ve bu şekilde bir aydınlatması var. Orta seviyede iyi bir işlemcisi var ve tasarımıyla çok konuşuluyor. Özellikle ismi, tasarımı ülkemize gelmeden önce de bayağı bir biliniyordu. Bu arkadaki ışık bildirimler konusunda, şarj konusunda bizlere yardım ediyor. Bunu gördüğünüzde bu telefonu hatırlayacağınızı düşündüğüm için sizlere göstermek istedim ama bu telefonu karşınıza çıkartmamdaki en büyük sebep on beş bin liranın aslında hakkını veriyor ve on beş bin liranın hakkını verenle elli bin liranın üzerinin hakkını ne kadar veren bir telefonu karşılaştırmak istedim. Sizlerle beraber videoya başlayacağız ama önce bir ricam var. Kanalım yaklaşık on beş gün içerisinde otuz bin abone kazanarak neredeyse yüzde yüz büyüyecek ve seksen bin abone olduk bugün itibariyle. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Gerçekten sonuçlardan çok mutlu olduğumu söylemem gerekiyor. Sizlerle beraber samimi bir ilişki kurmuşuz. Bunu gerçekten anlıyorum. Sizlerden bir ricam var. Kanala abone misiniz değil misiniz bir bakın. Hayırlı olsun yorumlarınızı alırım. Aynı zamanda sizlerle normal sohbet etmek istiyorum. İşte geçen gün şu teknoloji ürünü aldım, şunu yaptım, bunu yaptım, teknoloji neden bu kadar pahalı gibi farklı yorumlar yazarsanız da sizlerle beraber bildiğiniz chat balonu gibi sohbet edeceğim. Aklınızda olsun. Şimdi gelelim konuya. İlk olarak tasarımla başlamak istiyorum. Fiyatları zaten görüyorsunuz. Buradaki fiyatların arasında yaklaşık bir otuz bin lira fark var. Yani bu telefondan üç dört tane
Yahu ben otuz bin lira demiştim ama fiyat farkı elli bin liraya kadar dayanmış. Hiç fark etmez. Yorumlarım aynen geçerli. Aklınızda kalmasın diye araya girmek istedim. İzlemeye devam edebiliriz. Bu arada beğenin.
Buradaki fiyatların arasında yaklaşık bir otuz bin lira fark var. Yani bu telefondan üç dört tane daha almanız lazım ki diğer telefona erişebilmeniz gerekiyor. Peki aradaki fark ne? İlk olarak tasarımla başlayalım. Buradaki telefon altı nokta yedi inç büyüklüğünde bir ekrana sahipken buradaki telefon altı nokta elli beş inç büyüklüğünde bir ekrana sahip. Yani aradaki fark neredeyse yok gibi bir şey. Ancak bu telefonu elinize aldığınızda ağır bir telefon alıyorsunuz. on dört Pro Max ağır bir telefon ve bunun en büyük sebebi tabii ki de arkadaki kullanılan cam ve yandaki paslanmaz çelik. Telefon bir amiral gemisi, bunu unutmayın. Ama şunu söylemem gerekiyor. Türkiye gibi şartlarda nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Yani arkası paslanmaz çelik olacak diye otuz bin lira vermek mantıklı mı?
Biraz para vermek istemeyen baba gibi davranacağım. Hani oğlum yani çeliğe gidip otuz bin lira mı para verelim gibi diyen bir baba gibi olacağım. Aklınızda olsun ama şunu da unutmayın. Eğer paranız varsa kalite burada. Paslanmaz çelik tam olarak burada karşımıza çıkıyor. Telefon iki yüz kırk gramken buradaki telefon yüz doksan üç gram. Arkadaşlar arada bariz bir fark var. Aklınızda olsun. Şimdi tasarım konusunda zaten sağını solunu gördükten sonra çok fazla anlatmayacağım. Direkt olarak konuya girmek istiyorum. Ekranla başlayalım. Buradaki ekranlara baktığınızda iPhone on dört Pro Max bir ara onu kaptırdı sonra ama dünyadaki en iyi ekran olarak seçildi gerekli kuruluşlarca. Ekran gerçekten çok başarılı. Buradaki teknik özelliklere baktığımızda altı nokta yedi inç büyüklüğünde L T P O Super Retina X D O L E D bir ekran karşımıza çıkıyor. yüz yirmi hertz yenileme, H D R on, Dolby Vision ve gerektiğinde iki bin nit parlaklığa kadar çıkabilen bir ekran bizleri bekliyor. Buradaki ekran yeniliklere de tabi. Ondan bahsedeceğim. Peki diğer tarafta nasıl bir ekran var? Aslında çok çıtırdan küçük diyebileceğimiz bir ekran var. Buradaki ekran da altı nokta elli beş inç büyüklüğünde bir ekran. Full H D çözünürlüğünde O L E D bir milyar rengi destekliyor. H D R on Plus'ı destekliyor ve yedi yüz nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Mesela en büyük fark burada. yedi yüz nit parlaklık, iki bin nit parlaklık. Güneşin altında bu telefon gerçek manada sizlere ışığı veriyor. Aklınızda olsun. H D R videolarda gerçek manada parlaklığı sunuyor. Aynı zamanda buradaki telefon Dolby Vision'da destekliyor. Peki en büyük farklar bunlar mı? Aslında şunu söyleyeceğim. Yani yaz değilseniz ve gerçekten otuz bin lira için ben bu ekran parlaklığı fiyat farkını vermek istemiyorum diyorsanız diğer özellikleri de izleyip öyle karar vermeniz gerekiyor ama şunu söyleyeyim. Buradaki telefonun en büyük özelliği her zaman açık ekran. Tamam, aynısı bu telefonda da olabilir. Ancak baktığınızda her zaman açık ekran hakkını veriyor. Telefonun ekranı hiçbir zaman kapanmıyor. Sizlere gösterdiğim görüntülerde ekranın açık olduğunu unutmayın. Ekran kapalı olsa bile bildirimleri, saati, widgetları göstermeye devam ediyor. Aynı zamanda buradaki dinamika da çok başarılı bir inovasyon ve karşımıza bildirim detaylarını gösteriyor. Ancak diğer telefona baktığınızda ekran yüz yirmi hertz hala çok akıcı. Ekran O L E D ve bir milyar rengi destekliyor. Hala çok güzel ancak her zaman açık ekranın hakkını o kadar da vermiyor. Baktığınızda buradaki ekran biraz daha detaylarda kaybediyor. Peki bu çok önemli mi? İnanın bana gerçekten o kadar param yoksa çok da önemli değil. Güneşin altında göremezsem böyle kapatırım. Yazın göremiyorum zaten. Ya da her zaman açık ekran olmadığı için cebimden otuz bin lira gitmesi çok da mantıklı değil. Ha tabii ki bütçeniz vardır. Böyle bir telefon kullanmak istiyorsunuzdur. Bunu kesinlikle yapın. Size söyleyeyim. Bu telefon bana Apple tarafından gönderilmedi ama işim için bunu almak zorundaydım. Biraz sonra bundan da bahsedeceğim. Şimdi gelelim biraz işlemci kısmına. Buradaki telefonun içerisinde A on altı Bionic işlemcisi var. A on altı Bionic dünyadaki en güçlü işlemci. iOS on altı ile beraber birleşiyor ve kusursuz bir hale geliyor. Telefon çok hızlı bir şekilde kullanılıyor. Telefonun içerisindeki işlemci hiçbir oyunda bana mısın demiyor. Hiçbir işlemde bana mısın demiyor. Yazılımsal hatalar dışında donup kasmıyor ve sizleri gerçekten mutlu ediyor. Bu telefonu kasmadan, donmadan üç dört yıl boyunca kullanabilirsiniz ve beş altı yılın sonuna doğru da artık değiştirmek zorunda kalırsınız. Peki Burayı görmediniz. Hiç kimse görmedi. Nothing Phone da görmedi. Peki bu telefonun içerisindeki işlemci ne? Qualcomm'un Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G Plus işlemcisini görüyoruz. Buradaki işlemciyi de yabana atmayın. Gerçekten başarılı bir işlemci. Ancak baktığınızda ömrünü biraz sorgulamamız gerekiyor. Bu telefonun içerisinde Android on üç var. Yani alabileceğiniz en son Android sürümüyle beraber geliyor. yedi yüz yetmiş sekiz G Plus şu anda aşırı akıcı. Özellikle saf Android ile beraber birleştiğinde bu telefonun içerisinde kasmadı, donmadı. iPhone on dört Pro Max kadar şu anda hızlı. Ama şu anda hızlı ve bir iki yıl sonra da hızlı olmaya devam edecek. Günün sonunda baktığınızda her iki telefon da çok hızlı. Peki ne kaybediyoruz? Şunu söyleyeyim. Bu iki telefona da sizler kurgu yapmaya kalktığınızda, bu iki telefona da sizler daha başarılı fotoğraflar çekmeye çalıştığınızda buradaki işlemci hem yapay zeka konusunda hem hızıyla içerisindeki fotoğraf işlemesiyle yardım ediyor. Ancak burada biraz daha konu kısıtlı. Burada kullanılan yazılıma işlemciden o kadar da faydalanmıyor. Buradaki işte fotoğraf çekiliyor, bir milyar işlem yapılıyor gibi detaylar o kadar da fazla yok. Haberiniz olsun. Ama günün sonunda baktığınızda buradaki telefonu altı yıla kadar kullanırken benim tahminim bu. Telefon daha çok yeni çıktı, hakkını yemek istemiyorum ama üç dört yıldan sonra telefon artık beni biraz daha bırakabilirsin diyecek. Ama günün sonunda baktığınızda hız konusunda şu anda hiçbir fark yok. Bence yok. Yani alın bakın, yok. Çünkü bu telefon da gayet hızlı. Aradaki farkı o kadar da kırk bin liralık, elli bin liralık, otuz bin liralık farka değeceğini düşünmüyorum. Kullanabilirsiniz. Bu konuyu böyle kapatayım. Ben hızlı telefon istiyorum diye gidip otuz kırk bin lira farkı zorlaya zorlaya vermeyin. Ha, bütçeniz vardır, kesinlikle verin. Ama zorlayacaksanız bu telefonda sizin işlerinizi görür. Kamera tarafında elim biraz güçlü. Çünkü çok fazla fotoğraf çektim ve biraz yorumları sizlere bırakacağım. Her iki telefonda kameralarına baktığımızda bir tarafta on dört Pro Max'te üç, diğer tarafta iki kamera bulunuyor. Ön taraftaki kameraları saymıyorum. Baktığınızda ana kamera iPhone on dört Pro Max'te kırk sekiz megapiksel ancak Nothing Phone'da elli megapiksel. Geniş açılı kamera on iki megapiksel, Nothing Phone'da yine elli megapiksel. Telefoto kameramız var. Biliyorsunuz burada iPhone on dört Pro Max'te üçüncü kamera olarak burada da on iki megapiksel çözünürlüğünde bir kameramız bulunuyor. kırk sekiz megapiksel çözünürlük, elli megapiksel çözünürlük, bu konulara girmeyi çok sevmiyorum. Çünkü her zaman kullanmayacağız. Bizim için önemli olan ne biliyor musunuz? Şu anda da gördüğünüz gece fotoğraflarında gece ne kadar iyi çekiyor. Gündüz fotoğraflarında gündüz fotoğrafları ne kadar iyi çekiyor. Buna bakmamız gerekiyor. Mesela bu telefonda üç boyutlu bir lidar sensörü var. Ve ne kadar başarılı olduğu sorusunun cevabı aslında fotoğraflarda yer alıyor. Bu telefonda sensör var, daha iyi demiyorum bakın. Fotoğrafların daha iyi olması gerekiyor. Bunu sizlere söylüyorum. Ön kameraya baktığınızda iPhone on dört Pro Max'te on iki megapiksel çözünürlüğünde bizim Face I D denilen öndeki sensörlerden faydalanan bir kamera var. Ancak Nothing Phone'a geldiğimizde daha yüksek çözünürlük bizleri bekliyor ve on altı megapiksel çözünürlüğünde bir kamera bizleri karşılıyor. Arkadaşlar öndeki kameranın farkını siz kendiniz karar verin. Ben zaten fotoğrafları size bu ana kadar gösterdim. Ancak şunu söyleyeceğim.
Sizler benim gibi video çekiyorsanız Nothing Phone almayın. iPhone dört Pro Max alın. Nothing Phone kötü olduğu için değil. iPhone on dört Pro Max bu konuda gerçekten iyi. Ve eğer sosyal medyaya video çekip milyonlarca izletecekseniz arkadaşlar Nothing Phone almamanız gerekiyor. Herhangi bir Android telefon da almamanız gerekiyor. Sizin iPhone dört Pro Max iPhone almanız gerekiyor. Bu konu Apple'la alakalı değil. Instagram gibi uygulamalar maalesef diyorum çünkü Android tarafını biraz dışlıyorlar ve iOS tarafında story konusunda daha büyük öncelik veriyorlar. iPhone'la atılan storyler her zaman daha iyi oluyor. iPhone'la atılan, kurgulanan videolar daha iyi oluyor ve bu konu Apple'ın maalesef şu anda tek elinde, aklınızda olsun. Peki neden? Aslında baktığınızda iPhone on dört Pro Max ilk olarak hem önde hem arkada on bit dört K altmış Dolby Vision videolar çekiyor. Bu üst düzey bir kamera. Aynı zamanda buradaki videolar sarsıntının daha azalttığı aksiyon moduyla beraber de daha iyi bir şekilde çekiliyor. Evet, benzer modlar Android'de de var ancak video konusunda Nothing Phone daha önde. Eğer sosyal medyaya önem veriyorsanız, benim story'im iyi olacak diyorsanız iPhone on dört Pro Max'i almanız gerekiyor. İşte hakkını burada paranın veriyor. Gelelim batarya kısmına. İşin açıkçası iPhone on dört Pro Max şarja takmadığımda ve çok çok yoğun kullanmadığımda, ancak çok yoğun kullandığımda beni bir gün boyunca götürebiliyor. Nothing Phone da buna yakın bir performans. Aslında burada biraz yazılımın da farkı var arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, her iki telefonda batarya konusunda bence herkesi mutlu edecek seviyede ama benim kendi öznel tahminim on dört Pro Max bu konuda birazcık daha önde ama günün sonunda toparlayalım. Yani ekrana baktık, işlemciye baktık, kameraya baktık. Onun dışında bakabileceğimiz bağlantı gibi özellikler var ama asıl odaklanmam gereken kısımlar bunlar. Yine de bir bağlantı kısmına bakalım derseniz arkadaşlar, Nothing Phone karşımıza Bluetooth beş nokta iki ve Wi-Fi altı ile çıkıyor. Ve on dört Pro Max'e baktığınızda Bluetooth beş nokta üç ve Wi-Fi altı yine görebilirken her iki telefonda da N F C'yi görüyorsunuz. N F C'yi iPhone dört Pro Max'te işte bankada işlem yaparken ya da İstanbul Kart'ta para yüklerken kullanabilirken Nothing Phone'da benim kullandığım banka uygulaması ki bu Garanti, Garanti Bankası'nın bonus flash uygulamasında mesela diyelim ki bu parlak işte post cihazı böyle dokunduruyorum, anında ödememi yapıyorum. Bunun gibi özellikler de var bakın. Bunlar da hayatı çok kolaylaştıran özellikler. Android on üç ile beraber ciddi manada hayatı kolaylaştıran özelliklere de sahip oluyorsunuz. Aklınızda olsun. İyi özellikler. Ama günün sonunda baktığınızda ya aradaki fiyat farkını verelim mi dediğinizde size şunu söyleyeceğim. Eğer sosyal medyayla uğraşmıyorsanız ve eğer paranız rahat değilse iPhone on dört Pro Max'i almayın. Paranızı zorlaya zorlaya aradaki işte her zaman açık ekrana, biraz daha hızlı işlemciye ya da daha uzun ömürlü bataryaya bence değmez. Çünkü aradaki fiyat farkı iki bin lira değil, üç bin lira değil, dört bin lira değil, beş bin lira olsa yine değer diyeceğim ama aradaki fiyat farkı gerçekten yüksek olduğu için değmeyeceğini söylemem gerekiyor. Sosyal medyayla uğraşıyorsanız, paranız varsa gidip on dört Pro Max alın. Aslında baktığınızda on dört Pro Max'le, yani bir gelişmiş iPhone'la Direkt olarak orta üst seviye bir Android telefonu farkı bundan ibaret. Ama şunun da hakkını yiyemem. iPhone çok uzun yıllar boyunca kullanabileceğiniz, devamlı yazılım güncellemesi alan bir telefon. Yani bu telefonun Android on yedi alacağına dair size söz veremem. Ancak iPhone on dört Pro Max'in dört yılda iOS güncellemesi alacağına dair size bu zamana kadarki verilere bakarak söz veririm. Her güncelleme yenilikleri getiriyor. Her güncelleme performans arttırımını getiriyor. İşte bunun gibi detaylarla da aslında Apple öne geçiyor. Ben videoyu kapatıyorum. Daha da uzatmak istemiyorum ama sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Yani Apple sizce bir balon mu? Nothing Phone ya da Android telefonlar kullanılmasız mı? Kullanılması zor telefonlar mı? Android eleştirilerinizi alacağım ama dediğim gibi bir tarafta güncelleme ömrüyle, devamlı yenilenen yazılımıyla ve sosyal medya gücüyle öne geçerken, paslanmaz çelik gibi özelliklerle, premium özelliklerle öne geçerken diğer telefonda uygun fiyatıyla işte kalbimizi çalmayı başarıyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.